Bak, tree view olarak bana göster dedim. Tree view yapsana bunu. Niye tree view olarak göstermedin? Bana bu çıktı verme. Tree view çıktısı ver.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Bak şimdi benim Clarity Chat ya da Clarity Function komutlarım var. Orada düzgünce tree view nasıl yapılıyor onu gösteriyorum sana. Lütfen onları çalıştır. Bu geri gitme mekanizmasını o Clarity Chat içerisinde uygulamamız gerekiyor. Şu an geri gitme handle'ı bu şekilde oluyorsa demek ki ne oluyor? Branch yapısı var, değil mi? O zaman Clarity Chat'te session'lardaki o branching yapısını göstermemiz gerekiyor. Anladın mı?
Ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Clarity Chat'te bu şu en son sohbeti bul, göster bakalım.
Ay.
Clarity Chat dediğimiz kısım benim terminal komutum. Ve şöyle şimdi olay şurada şu yapay zeka çalışırken yapılması gereken. En çok neyi kullanıyorsanız önce hiçbir script bir şey yazmayın. Normal kodlamaya çalışın yapay zekayla ve belli başlı durumlarda şeyi fark edeceksiniz. Sürekli sürekli yaptığınız aktiviteler var. O aktiviteler için terminal komutları yazdırmanız lazım. Yapay zekaya yazdırın, siz yazmayın. Sadece yaptığın şeyi söyle. Yani bak ben her seferinde şunu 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 yapıyorum. Bunu bir script yapalım. Terminal script'i. Yani JavaScript ya da TypeScript tavsiye ederim. Ben onları kullanıyorum. Çünkü Bash script biraz çok çirkin duruyor. Anlaşılmıyor hiçbir şey.